Evet değerli dostlar, 12 ay ekranlarından kucak dolusu selamlar. İlçemizdeki siyasi çalışmaları yakinen takip eden kanalımız, siyasi partilerin yapmış olduğu kongre süreçlerinde an be an izliyor. 20 Ağustos Pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi Bahçelievler'in kongresi vardı. Bizler de 12 ay haber olarak yerindeydik, izledik. Bu çalışmaları yakinen için içinde olup arkadaşlarıyla beraber çok güzel bir kongre sürecini ortaya koyan Cumhuriyet Halk Partisi eski ilçe başkanımız Doktor Hüseyin Özkahraman'ı konuk aldık. Sevgili başkan, dün kongrenizi yaptınız. Kısaca değerlendirir misiniz? Nasıl bir kongreydi?
Evet. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Güzel bir çalışma yapıyorsunuz. Bayram Bey'le siz bu şeyin, kanalın sahibisiniz, yöneticisiniz, her şeysiniz ve Bahçelievler'le ilgili çok güzel haberler götürüyorsunuz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz başkanım.
Özellikle bizim Cumhuriyet Halk Partisi tabanında, örgütünde cidden çok izleniyorsunuz, beğeniliyorsunuz. Bu nedenle başarılı bir hizmet yapıyorsunuz. Kamusal bir görev yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Sadece yerel olarak Bahçelievler'de kalmıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Bütün İstanbul'un hemen hemen 3. bölgesine hitap ediyorsunuz. 3. bölgedeki bütün ilçelerimizle, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçelerinde ilgiyle izleniyorsunuz. Tarafsız bir gazetecilik de yapıyorsunuz. Benim dostlarım ve arkadaşlarımsınız. Size böyle bakıyorum. Sizi ayrıca seviyorum. Ama gerçekten de tarafsız, doğru haberciliği çok güzel yapıyorsunuz. Sanki bir ulusal basın gibi de çalışıyorsunuz. Ve bu da benim çok hoşuma gidiyor. Özellikle seninle bir görev yaptığımız için, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığım döneminde birlikte çalıştığımız için çok çalışkan bir kardeşim diyorum.
Çok sağ olun. Evet başkanım.
Gerçekten çok çalışkan bir kardeşimiz.
Çok sağ olun başkanım.
Herkesle diyaloğun çok iyiydi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde diğer yönetici arkadaşlarımıza çok şeyler öğretti. Ben örneğin senden çok etkilenen bir insanlardan biriydim. Çünkü insani ve beşeri ilişkilerin son derece iyiydi. Gitmemiz gereken gerekli yerlere bizi alır götürürdün. Ben zaman zaman bakardım, ya falanca yere gideceğiz derdin. Hiç itirazım olmazdı. Bir bakmışsın ki sen bizi almışsın, bir fotoğraf stüdyosuna götürmüşsün. Bir bakıyorum ki almışsın bizi bir arşiv yerine götürüyorsun. Bir bakmışsın ki bizi almışsın çok yaşlı bir amcanın yanına götürüyorsun. Bu anlamıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok faydalı görevlerin oldu. Seni ilgiyle ve takdirle izledim.
Çok sağ olun başkanım.
Bayram Bey'le keza sizi övmek için söylemiyorum sizi. Yani sizlerle birlikte yaşadığım için bunları söylüyorum. Bayram Bey'le İnanılmaz derecede güzel habercilik yapardı. Çok güzel fotoğraflar çeker, güzel haberler yapardı. Onun objektifinden çıkan fotoğrafları öyle kolay kolay kimse yakalayamazdı.
Kongre nasıl değerlendiriyorsunuz başkanım?
Aslında çok güzel bir kongre oldu.
Evet.
Kongreye gelen insanlar herkese çok teşekkür ediyorum. İki tane adayımız vardı. Aslında adayımız başlangıçta birdi. Yine aynı adayla, aynı ilçe başkanıyla biz yola devam etme kararı almıştık. Bahçelievler'de uzun yıllardan beri siyaset yapan arkadaşlarla biz bir araya geldik. İlçe başkanlığı yapmış ya da eski il yöneticiliği yapmış arkadaşlarımızla bir araya geldiğimizde daha önce de aynı şeylerden, yollardan geçtik. Aynı organizasyonları yaptık. Özgür Çelik'in birinci ilçe başkanlığı döneminde aynı kadroyla kongreyi örgütledik. Kongreye destek verdik. Kongreyi bir araya getirdik. Delegeleri bir araya getirdik. Aynı ekiple bu kongrede de öyle bir karar aldık. O şekilde yürüdük. Çünkü ilçe başkanı Özgür Çelik sevgili kardeşim aday olmak istiyordu. İlçe başkanı olmak istiyordu. Ve gerçekten de birinci dönemi çok başarılı geçti. Çalışkan bir arkadaşımız. Ben kendime benzetiyorum. Sen benim tanığım ve şahidimsin. Girmediğimiz ev, gitmediğimiz sokak, uğramadığımız kahve kalmazdı. İlçede hiçbir zaman oturmazdık. Hep beraber, birlikte, hep sokaklarda, caddelerde, pazarda, esnafta, okulda, hastada, her tarafta olurduk. Bu sevgili başkanımız, arkadaşımız, dostumuz, kardeşimiz de yani bizim yanımızda bunları öğrenmedi. Ama bir Allah vergisi, yetenekli bir kardeşimiz. Aynı şeyleri falan yaptıkça da çok mutlu oluyorum. Aslında pandemi nedeniyle bu süreç biraz uzadı. Bu kongre daha erken yapılacaktı. Ama pandemi farklı koşullar nedeniyle kongre süreçleri uzadı. Genel Merkez karar aldıktan sonra bütün iller ve ilçelerde kongre oluyor. Ağustos, Eylül, Ekim ayları kongreler ayları olacak. Bütün bu kongreler bittikten sonra örneğin önümüzdeki ay il kongreleri bitecek ve devamında arkasında da büyük kurultay yapılacak. Bir kurultay olacak ama belediye seçimlerine çok az bir zaman kalıyor. Bu zaman kısa bir zaman içerisinde hazırlanmak, adayları tanıtmak, yürümek biraz zor olacak gibi. Biraz işimiz zor gibi ama üstesinden geleceği. Çünkü bir dağılan Millet İttifakı var, bir dağılmayan Cumhur İttifakı var. Yeni organizasyonlar mutlaka olacak. Geçmişte bizim Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu o ittifaklar ki açıklama da yaptı. Belki 15 ittifak olacak diyor. Evet, doğru, bir halk ittifakı olacak. Siyasi partili ittifakları olabilir. Olmasa bile Halk ittifakı olacaktır. Örneğin İstanbul, Ankara vesaire büyük bir buluşma oldu orada. Halkın ittifakıyla İstanbul alındı, Ankara alındı, diğer büyük kentler alındı. Aynı şekilde olacak diye düşünüyorum. Bu kongreye dönecek olursak tek adayla gidiyorduk biz. Çünkü tek adayla şöyle gidiyorduk. Bütün mahallelerde delegasyonu birlikte yazdık. Birlikte sandığa götürdük ve birlikte bir ortaklaşa delegasyon çıktı. Amacımız tek bir adayla ilçe kongresine gitmekti. Evet, karar da verdik, adayımız Özgür Çelik olacak diye ilan da ettik. Hatta bununla ilgili delege arkadaşlarımız diğer delegeler için imza toplamaya çıktılar. İzin verdik, toplayın dedik. Yaptılar bunu. Bizim aday, ilçe başkan adayı Özgür Çelik olacaktı. Fakat maalesef işte altı arkadaşımızın arasında yani delegasyonla ilgili bir takım çalışmalarda bir uyumsuzluk oldu. Maalesef arkadaşlarımız ayrı bir kulvarda yürümeye karar verdiler. Üç arkadaşımız bizden ayrıldılar. Ben, sevgili ilçe başkanım, sevgili il yöneticim, üçümüz birlikte kaldık ve diğer dostlarımızla, mahallelerdeki önder durumda olan belediye meclis grubumuzla, mahalle başkanlarıyla, ilçe yöneticilerimizle, mahallede kanaat önderi olan partili arkadaşlarımızla kongreyi dizayn etmeye çalıştık. Birlikte yaptık bunları. Tek başımıza yapmadık. Örgütümüzle birlikte, gençlik kolları, kadın kolları, ana kademe yönetimi, belediye meclis üyelerimizle birlikte yaptık. Kongreyi dizayn ettik. Kongreyi düne getirdik. Arkadaşlarımız da ayrı bir kulvarda oldular. Onlar da çalıştılar. Ayrı bir adayla çıktılar. Onların adayı da bizim arkadaşımızdı. Çok sevdiğim, çok beğendiğim beyefendi. Eğitimiyle, her şeyiyle, ailesiyle, beşeri insani ilişkileriyle çok çok güzel bir insan, iyi bir insan, iyi bir dostum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde deneyimleri olan bir arkadaşımız. Yüksek Disiplin Kurulu'nda yer almış. Birkaç dönem İstanbul Yönetim Kurulu görevinde yer almış. Benim ilçe başkanlığım döneminden itibaren yoğun bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'ne katkı sunan bir arkadaşımızdı. Ben şahsen, benim dışımda diğer arkadaşlarımızla üzüldük yani. Ayrışmak, ilçe başkanlığında ayrışmak istemezdik. Çok müdahale etmeye çalıştık. Hep birlikte Birlikte biz yola çıktık, böyle gideceğiz diye. Ama kısmet olmadı. Arkadaşlarımız o doğrultuda yürümeye karar verdiler. Dün çok başarılı bir sınav verdi. Ben bütün delegelere çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Hüseyin Aydoğdu'nun etrafında yer alan kurmay heyetine, işi organize eden arkadaşlarımıza, ki orada da bu işi organize eden arkadaşlarımız vardı. Eski ilçe başkanımız Musa Çulha vardı. Eski il yöneticimiz Mehmet Ali Acar vardı. Büyükşehir Belediye Meclis üyemiz Ali Haydar Kahraman vardı. Eski il genel meclis üyemiz Murat Tolga Erdoğan vardı. Bu arkadaşlarımız tabii sağduyulu, çalışkan, bu partiyi bilen, partide ciddi emekleri olmuş bir arkadaşlarımızdı. Bu tarafta da tabii aynı kertede olan arkadaşlarımız vardı. Yani Büyükşehir'de görev yapan, Büyükşehir Belediyesi'nde görev yapan arkadaşlarımız vardı. Belediye Meclisi'nde görev yapan arkadaşlarımız vardı. Gençlik kollarımız vardı, kadın kollarımız vardı. Ana kademede yer alan arkadaşlarımız vardı. Burada da böyleydi. Ve çok iyi organize oldular. Yani burada tabii biz daha iyi organizeydik ama onlar da iyilerdi. Dostane şekilde geçti. Yani kendi aramızda hiçbir problem falan olmadı. Ufak tefek olduysa bile, ki o oldu olarak kabul etmemek lazım. Yöntemle ilgili tartışmalar oldu. Onu da açtılar. Barış içinde, birlik içerisinde bir arada olma ve bir arada yürüme nezaketini gösterdiler. Gerek bizimle beraber olan, Özgür Çelik'le beraber olan bu işi organize eden arkadaşlarımız, gerek de Hüseyin Aydoğdu ile beraber eden, o işi organize eden arkadaşlarımız tamamıyla birbirine saygı ve sevgi çerçevesinde kongreyi yönettiler. Ama bravo, onlar da iyi çalıştılar. Ama biz farklı bir alacağımıza inanıyorduk.
Sevgili Başkan, şunu diyebilir miyiz?
Ve
Bu kongrede bu koymuş olduğunuz verimli çalışma çok da başarılı bir kongre sürecini Cumhuriyet Halk Partisi yaşadı. Yerel yönetim seçimlerinde gerçekten çok başarılı kadrolarla Bahçelievler Belediyesi'ni almaya aday diyebilir miyiz Cumhuriyet Halk Partisi için?
Cumhuriyet Halk Partisi bu dönem değil, Cumhuriyet Halk Partisi Bahçelievler Belediyesi'ni almaya her zaman için aday, her zaman için hazır, her zaman için aday. Bu dönem çok daha kararlı bir şekilde geçeceğine inanıyoruz. Evet, bu iki adaylı kongrelerde bir takım taraflar birbirine karşı küsebilirler, darılabilirler, üzülebilirler ama yani çok uzun sürmez bu. Bu bir haftalık, 10 günlük bir olaydan sonra bu tekrar organize olur. Parti içi yarışlarda şey olmaz, rakipleşme olmaz.
Hı hı.
Tamamıyla bunlar kalkar. Aynı adayın etrafında inanılmaz bir kenetleşme olur. Cumhuriyet Halk Partisi çok disiplinli bir örgüt yapısı vardır. Birbirini seven bir örgüt yapısı vardır. Birbirine inanan örgüt yapısı vardır. Yoldaşlık ülkesine çok dikkat edilir. Hiç önemli değil. Yani onlar yarın hep bir arada olacaklar ve ben inanıyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi Bahçelievler'de alternatif, ciddi bir alternatif Bahçelievler'de belediye alacağına inanıyorum. Büyükşehir'de adayımız kim olur kim olmaz bilmiyorum ama büyük bir olasılıkla Ekrem İmamoğlu aday olacak gibi görünüyor. Zaten Ekrem İmamoğlu o aday olursa, aday olması durumunda İstanbul'u alabileceğini, alacağını da tahmin ediyorum. Çünkü Ekrem İmamoğlu İstanbul'da çok ciddi çalışmalar yapan bir kardeşimiz. Bahçelievler'de de Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı kim olur bilemem ama mevcut ilçe başkanı kardeşimiz Bahçelievler'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olmak istiyor. Bu işler kısmet işi. Bu işler yarın ne olacağını bilemeyiz ama ağırlıklı olarak sevgili ilçe başkanım, sevgili kardeşim bunu çok istiyor. Olabilir, niçin olmasın? Benim açımdan hiçbir mahsuru yok. Diğer arkadaşlarımız açısından da bir mahsuru yok. Örgütümüz açısından da herhangi bir itiraz olayı olmaz. Yani ama biz alacağız, bu belediyeyi alacağız.
Sevgili Başkan, katıldınız, geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki günlerde siyasi partileri takip etmeye devam edeceğiz. Siyasi parti içerisindeki diğer adayların kurmay olarak tabir ettiğimiz arkadaşları da davet edeceğiz. Onların da görüşlerini, kongre sürecini nasıl takip ettiler, nasıl gördüler, nasıl yaşadılar, bunları da kendilerine soracağız. Değerli 12 Ay Haber izleyenleri, bugünkü konuğumuz Doktor Hüseyin Özkahraman'dı. 20 Ağustos'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaşamış olduğu kongrenin yankılarını kendilerinden aldık, sizlerle paylaştık. Önümüzdeki günlerde diğer adayımızın da kurmaylarını davet edeceğiz. Bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaşamış olduğu kongre sürecini kendilerinden dinleyeceğiz, sizlerle de paylaşacağız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.